Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta 5 numaralı Diva Dancing rakiplerinden 5 boy geride kaldı. Yarışın liderliğini ise ortadan yaptığı ataklarla 1 numaralı Ateşin Kanatları almıştı. Fakat süratli safkan 3 numaralı Angel of Honor temposunu artırıp geldi ve son 800 metreye yaklaşılırken öne geçip 2,5 boy fark yaptı. İkincilikte 1 numaralı Ateşin Kanatları var. Onun 2 boy gerisinde üçüncülükte 4 numaralı The Fast Queen. The Fast Queen'den yarım boy kadar geride dış kulvarda 2 numaralı Semih Bey. Onun yarım boy kadar gerisinde dışta 6 numaralı Kızgın Adam var. Daha sonra iç kulvara yakın 7 numaralı Power Off. 2,5 boy geride 8 numaralı Vlenda. 3 boy geride son sırada 5 numaralı Diva Dancing sırasıyla atlar son virajı döndü. 3 numaralı Angel of Honor düzlüğe de 1,5-2 boy farkla lider çıktı. Ortadan 1 numaralı Ateşin Kanatları atağa kalkarken daha geriden 4 numaralı The Fast Queen'in en iç kulvardan da 7 numaralı Power Off'un ataklarıyla safkanlar son 200 metreye girmek üzere. 3 numaralı Angel of Honor farkı 4 boya kadar çıkardı. İçeriden gelen 7 numaralı Power Off ikinciliğe girip öndeki 3 numaralı Angel of Honor'ı yakalamaya çalışıyor ama son 50'de de 3 boy fark. 3 numaralı Angel of Honor Görkem Özçelik'le kazanıyor. 1 numaralı Ateşin Kanatları ikinci, 7 numaralı Power Off üçüncü, 2 numaralı Semih Bey dördüncü, 4 numaralı The Fast Queen de beşinci oldu. 3 numaralı Angel of Honor Görkem Özçelik'le kazandı.